Acaba Türkiye'yi niçin Avrupa Birliği'ne hala almakta endişe ediyorsunuz, tereddüt ediyorsunuz veya almıyorsunuz?
Bu taklitçi partiler biz Türkiye'yi mensup olduğu ve asırlardan beri milyonlarca şehit vererek hizmet ettiği Müslüman ülkeler topluluğundan ayıracağız, bu Hristiyan Avrupa ile birleştireceğiz. Onlarla tek devlet yapacağız demektedirler. Bunlar Avrupa topluluğuna girecek olurlarsa ertesi günde İsrail girecek. Böylece İsrail ve Türkiye tek bir devlet olacak. Bu ise Siyonizmin plandaki ikinci hedefin gerçekleşmesi, yani Büyük İsrail'in kurulması demektir. İstanbul'un Bizans, Erzurum'un doğusunun Ermenistan olması, yani ikinci Sevr demektir. Emperyalizm ve Siyonizm 85 yıl evvel harp ile yapamadığını şimdi bu taklitçi partiler vasıtasıyla oyla, sandıkla gerçekleştirmek istiyor.